Eller havaya.
Çatıya almıyorum.
Bir sağa bir sola. Ayran içeceğim.
Ya da aldım.
Ben diğer çatıya aldım. Gelen var mı?
Yok, silah yok. Buldum, Uzi buldum.
Oh, video sıkıcı olmadı.
Bu Selim'in videolarını kim izliyor? Ben çok merak ediyorum. Cidden kim izliyor? Yani böyle kimin karşısına çıkıyor?
Şu anlık biz. Oha şarpşi.
Atma atma, alanda değilsin.
Abi P U B G yazanların. Abi benim adam. Oha ikinci şarpşi.
Düşünsenize tanıdık biri izliyormuş.
Hadi lan.
Kur'an çarpsın.
Tamam, video kapağı belli. Bu bu gameplay olacak bu oyun. Toros daha iyi.
Ha Pochinki'de Fury evinde de atabiliriz ha.
Toros her zaman daha iyidir gençler, unutmayın.
Ok.
Pochinki Fury evinde de atabiliriz.
Aa, paki durmuş. Adam var, adam var.
Aa adam var.
Vurun.
Oha.
Kardeşim kafayı yiyorsun ama ya.
Bitti. Lan bayıldın mı sen?
Bayıldık kardeşim be. Oynayamıyoruz vallahi.
Vay be çocuk.
Ama Yiğit bacı sana.
İyi alın hadi geliyorum. Bekle.
Bence Selim'i alsın hem videoda. Aha.
Al işte.
Oha.
Aman diyeyim, aman diyeyim.
Ben şey...
Anlaşılır şimdi. Ağaçta diyeceğim de tam göremedim.
Ben Groza'yı almıyorum Ahmet.
Lan.
Adam nerede beyler?
Göremiyorum. Ya abi yapma ya.
Aman diyeyim ya.
İki fişeğim gitmemeli. İki fişeğim gitmemeli. Helal size.
Tamam, bitti bitti bitti.
Koş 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 koş. Bana koş bana koş bana koş. Abi.
İsim yok ki. Dur şu ölenlerden alayım.
İyicene bot gözüktük lan.
Ya Selim'izi bot gibi oynuyor ha.
Kapılar açık bile. Tam tebrik edeceğim.
Lan niye?
Annem bunu açtı izlemiyordu ya. Bir de kimse gelmiyormuş. Ne gülerim. Doğum şeyle.
Aha araba gidiyor.
Watch out!
Hani?
Şuradan.
Watch out!
Gördüm, durdu.
Bunu sen düğüne giderken giymezsin.
Durdu mu? Geliyor mu?
Furi'de. Bak burada.
Marked a location.
Aha.
Ya arkadaşım yapma ya.
Oha.
Dur kardeşim video çıkacak ya.
Abi nasıl bayıldın sen ona? Beyler e, bir kişi bir kişi. Oo var var, bir takım geldi.
Biz niye böyle atladık abicim? Oha uçtum lan.
Yukarıda bir takım geldi.
Bir de bir ara İbrahim Tatlıses falan koyuyordu.
Açtım.
Bak bir çık.
Watch out!
Yanlış bilmiyorsam şunu. Şunda.
Watch out! Marked a location.
Çok iyisin oğlum.
Olmaz.
Ölme ha Gio. Nerede işaret?
Lan.
Oğlum merak etme, çalmayız, işaret at.
Ya kardeşim ne çalması ondan değil ya. Şu evde.
Pusu kurmuşlar, dikkatli ol.
Geliyor bana doğru bak, yolda yolda yolda.
Geliyor.
Oha, hala da pusu kurmuşlar yaptın.
Adamsın ya.
Bayıldım.
Bırakma. Bırakma
Geliyor. Allah
Bırakma,
bakayım, yok yok.
Allah.
duydum sesini.
Azra oyun oynamayı biliyorsun sen.
Helalsin lan.
Nokta. Dur kardeşim geçme dur. Kanka bu bot taktim yapıyor. Kim benle gelebilir? Bu evde boş.
Burada boş.
Nerede oğlum bunlar?
Aa, araç var, araç var önünde.
Allah kahretsin. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Nereye gidiyorsun?
Bekle. Oy! Vay!
<laughs> Ne diyorsun sen?
Vay!
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Vay!
Gördüm, gördüm.
Neredeki adam A V M ile vurdu?
Burada, burada.
Dur dur.
Watch out!
Sıfır, canı sıfır, headshot yedi, canı sıfır, beni bitiriyor.
Arabadan çık, arabadan çıksana geride gel.
Lütfen bitirmesin. Beni bitiriyor. Lütfen tut. Selim, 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 Selim arkandayım.
Allah
Allah kahretmesin.
<laughs> Allah kahretsin.
Nasıl öldün lan?
Yiğit sen o sen kayıtı
Allahsız gibi beni bitirdi diyorum.
Selim gel, M yirmi dört,
bitir.
Arkamda Azra vuruyor
M dört yüz on
Var.
zaten.
Kayıtı bitir sen, kayıtı
altı falan var.
Aa adam.
bitir. Sen kayıtı bitir.
Tamam bitirdim, inşallah tuttu. Hadi Allah'ım ya. Allah'ım hadi o yazı gelsin. Gelmezse ağlarım. Öyle olsun lan. Öldün. Yerde yatıyor bak, yerde yat.
Neredesin? Ya Allah aşkına senin yüzüne döneceğiz. Bekle ya.
Yat yere, yere yat.
Gidiyorum ben.
Sis at buraya, buraya sis at. Tamam bitiremedi seni. Abi hala gelmedi ekran şeyi.
Gelir kanka bekle.
Kanka altıma sıçacağım, gelmezse ağlarım.
Bayağı iyi attım bu arada. Bunlar bizi iyice kaldır ha.
Selim ekran kaydı şu nedenle yapılamadı dedi.
Allah kahretsin.
Çok uzun süre olduğu için o alamamıştır.
Evet.
Ne diyorsun şampiyon?
Bak orada. Lan ne yapıyorsun?
Lan oğlum joystick takılıyor, oynayamıyorum ya.
Bana başka bir yerden de
Selim ne yapıyorsun ya?